Şu anda düşüncemi sorarsanız aslında bu kadar heyecan, aktivite olan bir fuarın sonuna gelmek hüzün verici. Ee, dün yirmi iki bin iki yüz yirmi sekiz öğrencimiz sadece, bugün yirmi üç bin beş yüz kırk sekiz öğrencimiz giriş yaptı. Bunun dışında e, personellerimiz, e, sektör firma yöneticilerinin girişlerini de sayarsak, misafirlerimizi de sayarsak elli binin üzerine çıkıyoruz. Bu da tabii çok büyük başarı. Gerçekten bir teveccüh vardı. Bu fuarın Denizli için bir ihtiyacı olduğunu biz görmüştük ve şimdi bunun e, tescillendiğini görüyoruz. Çok aktif, çok güzel misafirlerimiz vardı. Onların önemli bir kısmını uğurladık. Bunun yanı sıra da bugün akşam itibariyle iki e, yine programımız var. Onları da bugün akşam bitireceğiz. Yarın da konserlerimiz var. Ancak şu ana kadar aldığımız geri dönüşler, misafirlerimiz o kadar çok etkilenmişler ki havaalanındaki her personel ya hocam siz ne yaptınız anlatır mısınız diye sormaları gerçekten bu fuarımızın çok güzel geçtiğine gösteriyor. Bunun yanı sıra öğrencilerimizin çok dikkatli bir şekilde konuşmacıları dinlemeleri, onlara sorular sormaları bizleri çok mutlu etti. İnanırım onlar da çok mutludur ki bunun bir anketini yapacağız. Diğer taraftan e, bu merkezi bu fuar dolayısıyla bize tahsis eden Büyükşehir Belediye Başkanımız da çok mutlu. Valimiz de çok mutlu. Şehirdeki burada stand kuranların dışındaki iş adamlarımız, onlar da çok mutlu. İnsan Kaynakları Ofisi Başkanımız Salim Atay'ın konuşmasında söylediği gibi kariyer fuarlarında kaybeden olmaz, herkes kazanır sözünü e, biz yaşamış olduk. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Büyük katkıları var. Bizleri e, nasıl bu fuarın yapılacağı konusunda gerçekten çok güzel yönettiler. Biz de onlara ayak uydurduk ve çok güzel bir şeye döndü. Şunu söyledi bana, düğün gibi olsun dedi. Biz de düğün gibi başlattık. Bir gelin e, töreni gibi halk oyunlarımızı gösterdi. E, şimdi düğün gibi bitti. Herhalde kız evden çıkınca bir hüzün kaplar. Biz o hüznü yaşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Nice fuarlara diyelim.